Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz bitki sinir otu bitkisi arkadaşlar. Damar otu da derler. Bu bin bir derde deva arkadaşlar. Karaciğer, akciğer, böbrek, solunum sistemleri, yaraların iyileştirilmesi, ishal, ishalın zıttı olan kabızlık, hepsini vücudu dengeliyor arkadaşlar. Yani birçok hastalığa faydası var. Yaraları, cildi iyileştiriyor. Bin bir derde deva. Bunların <clears throat> tohumu oluşsun diye bakın gördüğünüz gibi tohuma bırakmıştık. Bu e, tohumları soğukla beraber toprağa karıştığı zaman bu çevresinde seneye binlerce adet minik minik <clears throat> sinir otu bitkimiz oluşacak. Yani bunun yavruları etrafına dağılacak arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi tohumlarını bu şekilde korumaya aldık. E, koparmadık, sökmedik. Ve üzerinde binlerce adet sinir otunun tohumu var. Bunlar da kış ayından sonra bahar döneminde çimlenerek binlerce adet sinir otu bitkisi oluşacak buralarda.